Merhabalar, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Öğretim Üyesi İhsan Canan ben. Bahçe bitkilerinin tesisi esnasında dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili bilgi vereceğim. Hasattan önce yapılan bütün işlemler fotosentezi artırmak içindir. Dolayısıyla bahçe tesis ederken de bu hususu gözden kaçırmamak gerekir. Fotosentezde en önemli olan şeylerden ışık, su ve karbondioksiti düşünerek bu işlemi yapmamız gerekir. Bunun için ışıklanmanın en iyi olduğu güneye bakan yamaçlarda bahçenin tesis edilmesi çukur alanlara göre çok daha isabetli olacaktır. Bu alanlarda hava hareketi de çok iyi olacağı için karbondioksitin bahçemize gelip çıkması, bahçe içerisindeki hastalıkların giderilmesi çok daha kolay olacaktır. Bununla birlikte sulamayla da ilgili birçok sorun bu sayede çözülmüş olacaktır. Çünkü bahçe bitkilerinin tesis edildiği arazilerdeki en büyük sorun taban suyu sorunudur. Güneye bakan yamaç arazilerde ise su, hava hareket halinde olduğu için bundan kaynaklı sorunlar çözülmüş olacak. Güzel bir havalanma ve su hareketi sağlanmış olacaktır. Yeni tesis edilen bahçelerde damlama sulama sisteminin tercih edilmesi günümüzde artık çok kolaydır. Bununla birlikte eğer arazi uygunsa sırta dikim yapılabilirse buna bahçe tesis ederken çok daha faydalı olacaktır. Donların bahçe içerisinde durmaması açısından. Yeni bahçe tesis ederken en önemli şeylerden bir tanesi de çeşidin bulunduğumuz bölgeye uygun olmasıdır. Bununla ilgili Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün BİSİP isminde bir uygulaması vardır. BİSİP isimli programda illere göre yıllık soğuk toplam miktarı verilmektedir. Aynı şekilde tesis etmeyi düşündüğümüz meyve tür veya çeşidinin de gereksinim duyduğu soğuk ihtiyacı bu sitede mevcuttur. Bu ikisini karşılaştırdığımız zaman bu iki değerin birbiriyle eşit olması ya da yakın olması alacağımız risklerin azalmasına yardımcı olacaktır. Bunun dışında fidan tesis ederken bir yaşlı fidanların kullanılması hem taşıması kolay olacaktır, hem ucuz olacaktır, hem bahçeye adapte olması daha kolay olacaktır. Daha kuvvetli bir ağaç elde etmek için daha uygun olacaktır. Karın kalın bir şekilde yağdığı soğuk yerlerde eğer kar yükü fazla değilse ilkbahar dikimi tavsiye edilmektedir. Çünkü buralarda kar olmadığı için kış aylarında toprak çok soğuk olmaktadır. Kışa güçlü girebilmesi için fidanların ilkbahar dikimi tavsiye edilmektedir. Ancak karın yeterince yağdığı soğuk yerlerde kar toprağı sıcak tutacağı için sonbahar dikimi de uygun olacaktır. Bununla birlikte torbalı fidan kullanıldığı zaman yılın 12 ayı dikim yapılabilecektir. Çünkü kökler orada oluşmuştur. Toprak içerisinde bu kökler zaten mevcuttur. Herhangi bir dikim için bir engel söz konusu değildir. Ancak torbasız fidan Fidanlarda bu söylediğimiz şekilde soğuk yerlerde davranılması gerekmektedir. Fidan tesis ederken en önemli sorunlardan bir tanesi de daha önce orada eğer tarla ziraatı yapılmışsa pulluk tabanı denilen yerden yaklaşık 30 santim, yani 20 ile 50 santim arasında sert bir tabakanın mevcudiyetidir. Yeni dikilen fidanlarda bu büyük bir engel teşkil etmektedir. Bunun için pulluk tabanının fidanlar tesis edilmeden önce krizma pulluğuyla patlatılması gerekmektedir. Bahçe bitkilerinde meyve bahçesi tesisi bir fabrika tesisi gibi önemli bir olaydır. Çünkü dikilen bir meyve ağacı en az 20-30 yıl hizmet vermektedir. Onun için iyi planlanması, profesyonelce düşünülmesi gerekmektedir. Bunun için vatandaşlarımızın bu hususta üniversiteler veya araştırma enstitülerindeki yetişmiş personelden yardım almaları mümkündür. Hepinize iyi verimli bahçeler ve sağlıklı günler dilerim.